Ticaret Bakanlığı'nca hazırlanan taşınmaz ticareti hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik 30 Mayıs 2025'te resmi gazetede yayımlanmıştı. Yönetmelik kapsamında internet ortamında verilen ilanlarda ekonomik verilerle uyumlu olmayan ve haklı gerekçeye dayanmayan fiyat artışlarına karşı yaptırım uygulanıyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Trakya Umum Emlak Müşavirleri Derneği Edirne Şube Başkanı Aytaç Feda, taşınmaz sahiplerine ve emlakçılara uyarılarda bulundu.
30 Mayıs 2025 tarihinde çıkan resmi gazetedeki fiyat artışlarının çok ayyuka çıkması veya fiyat artışlarında sürekli oynama. Yani Mart ayında bir ilan girdiniz veya Nisan ayında bir ilan girdiniz. Bir evinizi girdiniz, tarlanızı ve arsanızı girdiniz. Buna bir 2 milyon veya 2,5 milyon değer yazdınız. Bu 2 ay sonra bunu ben 4 milyona 5 milyona çekiyorum dediğinizde aradaki o fahiş fiyat artışıyla yeniden ilana sunduğunuzda veya satışa sunduğunuzda ama emlakçı ama mal sahibi. Bunlarla ilgili devletin yaptırımları geldi. Neden? Bu enflasyonu tetikleyen ve piyasada dolar euronun artmadığı bir dönemde ve faizin bu kadar olduğu bir dönemde bu fiyat artışları neye göre yapılıyor diye devlet bu fiyat artışlarıyla ilgili yapan şahıs veya firmalar, emlakçılarla ilgili yaptırımlar uygulamaya, cezai yaptırımlar uygulamaya başladı. Bunda vatandaşlarımızın veya emlakçı meslektaşlarımızın dikkat edeceği unsur. Yani siz bir ay önce girdiğiniz bir eve %20 artışın üzerinde bir artış yaptığınızda devlet bunun hesabını sizden soruyor. Neden diyor, neden fiyat artışı yaptın diyor, sebep ne diyor. Sen bu yaptığın yapıyla diyor içine herhangi bir artı mı kattın diyor. Yaptığın tarlaya diyor bir artı mı kattın diyor. Bunun hesabını veremiyorsanız devlet bunun yaptırımı ile ilgili hem mal sahibine hem emlakçı arkadaşlara gerçekten büyük miktarda cezalar kesiyorlar. Burada fiyat artışlarını yaparken normal enflasyon oranlarının üzerinde yapılmaması konusunda dikkat etmenizi rica ediyorum.